Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş ve trigonometrik değerler var burada. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada otuz ve kırk beş trigonometrik değerleri olduğu zaman dik üçgeni çiziyoruz. Hemen dik üçgeni yapıştıralım şöyle. Yapıştırdığımız zaman kırk beş kırk beş doksan üçgeni bir bir kök iki. otuz altmış doksan üçgeninde otuzun karşısı bir, doksanın karşısı iki, altmışın karşısı da kök üç olduğunu biliyoruz. Şimdi bu tür değerleri belki siz ezbere biliyorsunuzdur ama ben her zaman şöyle yaptım ezberleyene kadar hep çizdim arkadaşlar. Bu iki üçgeni çizerek bütün trigonometrik değerlere ulaşabiliyorsunuz. Siz de ilk etapta çizin, tavsiye ederim. Şimdi sinüs otuz isteniyor bizden. Arkadaşlar sinüs otuza bakacak olursak şu dik üçgende sinüs ne demek? Karşı bölü hipotenüs. otuzun karşısı ve hipotenüsü kaç yaptı? bir bölü iki yaptı. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Sonra sinüs altmışa bakalım. Çünkü otuz ve altmış üçgeninden inceliyorum ya. O yüzden altmışa bakayım. altmışa baktığımda da altmışın karşısı kök üç. Yine sinüsü inceliyorum. Karşısı kök üç. doksanın karşısı da yani hipotenüsü de iki. Arkadaşlar ne olması lazım sinüs altmışın? Kök üç bölü iki olması lazım. Dolayısıyla cevabımız Edremit oldu. Yanlış olan şık. Diğerlerine de bakalım. Hocam yüz elli var. Şimdi bakarız buna. İlk önce sinüs kırk beşe bakalım. Sinüs kırk beşte nedir? Karşı bölü hipotenüsten bir bölü kök ikidir. Kök iki eşleniyle çarptığım zaman ne geliyor arkadaşlar? Kök iki bölü iki geldi. Bu da doğru oldu. Şimdi şunlarda ne yapıyoruz? Arkadaşlar geniş açılarda yüz seksene tamamlayan açılarına bakıyoruz. yüz seksene tamamlayan açısı kaç? otuz derece. Bir tek sinüste işaret değişimi olmuyor. Yani bunun yüz seksene tamamlayan açısını yazdığımız zaman sinüs otuza eşittir. E o zaman bu sinüs otuz da zaten burada belliydi. bir bölü iki olduğunu bulmuştuk. bir bölü iki doğru mu? Doğru. Sinüs yüz otuz beşte yüz seksene tamamlayan açısı kırk beş. E sinüs kırk beş değerinde zaten C şıkkında bulmuştuk. Kök iki bölü iki doğru mu? Bu da doğru arkadaşlar. Ha diğerlerinde, diğerlerinde de arkadaşlar tanjant, kotanjant ve kosinüste birbirini yüz seksen dereceye tamamlayanlarda ne diyoruz? İşaret değişimi de oluyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Mesela nedir? Tanjant yüz otuz beş sorulsa bu nedir? Eksi tanjant kırk beşe eşittir arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Eksi bire eşit diyeceğiz arkadaşım. Tamam, bunu unutma. Aşağıdaki şekilde verilen çerçevelerin kalınlıkları önemsiz ve birbirine diktir demiş. dört, dört, sekiz verilmiş. Arkadaşlar dik üçgen oluşturacağız. doksanlar çok fazla olduğu için. Hop oluşturduk. Oluşturunca ne oldu? Hocam burası dört ise burası da dört, burası da dört oldu. Bize zaten tanjant alfayı vermişler. X kaçtır diye soruluyor. Tanjant alfa bir bölü ikiymiş. Tanjant alfa bir bölü iki. O da hocam alfaya ait dik üçgen var mı? Var. O da burası. Bu bölü bu. bir bölü iki olacak. Yani şuraya A derseniz A dört bölü A artı dört bir bölü iki eşitse ya da tanjant alfa bir bölü iki ya dörtgen burası sekiz olur deyip A'yı da buradan dört bulabiliriz. Şimdi bizden Pisagor bağıntısı isteniyor. X isteniyor. Hocam burası dört ise burası da sekiz ise dört, sekiz, bir, iki varsa ne üçgenidir? Kök beş üçgenidir. bir, iki kök beş üçgeninden direkt kök beş katı olacaktır cevabımız. Yani cevabımız böylelikle Ceyhan oldu arkadaşlar.
Birim çember üzerinde bulunan M ve M'ye şuradaki nokta B noktası M virgül iki bölü kök beş olarak verilmiş. Bazıları bunu ezberden yapıyor. Birim çember üzerinde bulunan bir noktanın kareleri toplamı bire eşittir diyor ama ben ezberden yapmayacağım. Şimdi bu birim çember yarıçap bir birim, burası bir birim. Bu nokta verilmişse bu noktayı kullanacağız. Bu noktanın apsisi ve analitik düzlemde bir nokta verilmişse ya da isteniliyorsa eksenler olan uzaklıkları bizim için önemliydi. Hocam apsisi M, yani şuradaki uzunluk M, buradaki uzunluk ne yaptı o zaman? Ordinatta iki bölü kök beş olduğu için burası da iki bölü kök beş oldu. Ne yapacağız? Burası doksan derece olduğundan Pisagor bağıntısını yapacağız. Yani birin karesi bir eşittir m'nin karesi artı iki bölü kök beşin karesi, yani dört bölü beş yaptı. Attık öbür tarafa, bir eksi dört bölü beş bir bölü beş yaptı. M kare eşitse buradan da m ne çıktı arkadaşlar? bir bölü kök beş çıktı. Evet, m yerine bir bölü kök beş yazalım bakalım. bir bölü kök beşi yazınca sinüs alfa nedir arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs ya da sinüs alfa direkt karşı bölü hipotenüs. Direkt şuradaki değerde diyebilirsiniz, hiç önemli değil, ya da karşı bölü hipotenüs yani iki bölü kök beş yaptı. Artı kosinüs alfa. Kosinüs alfa da burasına eşitti bir bölü kök beş ya da komşu bölü hipotenüsten dolayı bir bölü kök beş bölü birden bir bölü kök beş çıkar. Cevabımız böylelikle üç bölü kök beş oldu. üç bölü kök beş de nedir arkadaşlar? Kök beş eşleniyle çarpacak olursak o da üç kök beş bölü beşe eşit oldu. Yani cevabımız böylelikle Balıkesir çıktı. İnşaat mühendisleri yolun eğimini yani tanjantını, eğim demek tanjant demek, hesapladıktan sonra sürücüleri uyarmak için trafik tabelalarında yüzdesel oranları belirtirler. Bir araç rampaya çıkmadan önce aşağıdaki trafik tabelasını görüyor. Tam rampaya çıkmadan önce arkadaşlar. Tamam mı? Doğrusal bir yola giren araç yola başladığı noktadan yatayda beş kilometre yol alırsa, yatayda beş kilometre yol alırsa. Hani rampanın başlangıcı burası diyelim arkadaşlar. Tam burada yola başladığında ne oluyormuş arkadaşlar? Yatayda beş kilometre yol alırsa diyor bize. Yatayda yani şurada yatayda beş kilometre yol alırsa, beş kilometre yol aldığında bu zeminden ne kadar yüksekliğe çıkmıştır diye soruluyor arkadaşlar bize. Başlangıç konumuna göre kaç metre yükseğe çıkmıştır diye soruluyor. Tamam. Arkadaşlar bu alfa ise eğim dediğimiz tanjant alfa. Hocam burası beş kilometre ve sonuçta bize metre diye soruluyor. beş kilometre nedir? beş bin metre değil midir? Çünkü bir kilometre bin metredir. E o zaman ben buraya x diyecek olursam benden de x isteniyor. Buradaki açının tanjantı neymiş arkadaşlar? Eğimi yüzde on ikiymiş. Yani yüzde on iki. Tanjant alfa eğime eşit yüzde on iki. on iki bölü yüz. O da x bölü yani karşı bölü komşuya beş bine mi eşit olacak? Aynen öyle. X de buradan ne yapıyor? on iki çarpı elliden altı yüze eşit olur o zaman cevap. Cevabımız böylelikle Denizli oldu gençler.
Radar A uçağını on bir kilometre yükseklikte yatay olarak uçurmakta ve sabit hızla gitmektedir. Aynı radar B uçağını on yedi kilometre yükseklikte, yükseklik arkadaşlar. Burası yükseklik olarak on bir kilometre. Yani şu on bir kilometre yükseklikte, bu da on yedi kilometre yükseklikte zeminde. Dikkat edin arkadaşlar. Ve sabit hızla hareket etmektedir. Eyvallah. Yukarıdaki şekilde tanjant alfa tam uçaklar bu konumdayken tanjant alfa üç bölü dört demiş. Arkadaşlar alfayı gördüysen, tanjanttan bahsettiyse sana ne lazım? Dik üçgen lazım. Hocam doksan derece. Hemen şuradan hop çizecek olursam alfa burada ya. Bir dik çizecek olursam bu zeminden on yedi kilometre. Bu da zeminden on bir kilometre. Yani on yediden on bir çıkartırsak burayı kaç buluruz arkadaşlar? altı kilometre olarak buluruz. Ve tanjant alfa da neymiş? Aralarındaki uzaklık isteniyor bizden. Şuradaki x isteniyor. Tanjant alfa da üç bölü dört. Hocam tanjant alfa üç bölü dört ise ben buraya y diyecek olursam tanjant alfa üç bölü dört aynı zamanda neye eşittir? Karşı bölü komşu, yani altı bölü y ise buradan iki katı iki katından dolayı y'yi sekiz bulduk. E altı sekiz on üçgeninden cevabımız da kaç çıktı o zaman? on çıktı arkadaşlar. Cevap Akçay oldu. A C D doğrusal ve şurada bir diklik verilmiş, tanjant alfa değeri nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Vallahi tanjant alfa soruluyorsa bize ne yapacağız arkadaşlar? Dik üçgene karşılık getireceğiz. Hocam şuradan bir dik çizsem ne olur? Vallahi hiç hoş olmaz. Niye? E buradaki on üçleri kullanabiliyor musun? Kullanamıyorsun. Ancak ve ancak kullansan şuraya on iki yazabilirsin. E buradan tanjant alfaya şuna ulaşamıyorum. Şunlar birbirine yok. Bu hiçbir şey yapamıyorum. O zaman başka bir şey yapmam lazım. Başka bir şeye odaklanmam lazım. Ne yapacağım peki? Arkadaşlar burada eşitlik var. He, eşitliğin mantığını kullanmalıyım. Eşitlik varsa aklımıza ne gelecek? Orta taban. Biz genelde ne yapıyoruz? Eşitliğin olduğu yerden bir orta taban çizgisini çiziyoruz. İki ihtimalimiz var arkadaşlar. Ya buraya doğru çizeceğim ya da aşağı doğru çizeceğim. Aa, aşağı doğru çizince daha güzel olacak arkadaşlar. Bakın en azından alfaya ait bir dik üçgen oluşuyor. Aşağı doğru çizdiğimde hocam şununla şu birbirine paralel oldu. Orta taban burası altı oldu. E, sonra ne oldu arkadaşlar? Sonra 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 sonrası sonrasına bakacak olursak hocam şunlar paralel ya, doksan sa doksan'da kullanalım. Z'den dolayı burası da doksan oldu. Alfaya ait bir dik üçgen oluştu. Şöyle dik çizerek değil de şuradan bir orta taban çizdiğimizde diklik oluşuyormuş mesela. Bak tanjant alfa neye eşit oldu o zaman arkadaşlar? Buradaki dik üçgende orta taban olduğundan şunların eşitliğini de göstereyim de çözüm P D F'inde belli olsun. Tanjant alfa neye eşittir? O da altı bölü beşe eşittir. Gençler cevabımız böylelikle Denizli çıktı. kırk metre uzunluğundaki bir T V anten direğinin günün farklı saatlerindeki gölge uzunlukları şekil bir ve şekil ikide verilmiştir. Evet, kırk metre uzunluğundaki antenimiz arkadaşlar. Şunu şöyle çizdiğimiz zaman burası kaçmış? kırk. Aynı şekilde burası da ne arkadaşlar? kırk. Günün farklı saatinde bir iki alfalık açı yapıyor, bir de alfalık açı yapıyor. Sorunun devamına bakalım. iki alfa bir de elli metre verilmiş. A C uzunluğu yazacağım şimdi onu. Ee, bizden B D X kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar şurası da kaç verilmiş? Burası da elli verilmiş. Ne üçgeni arkadaşlar bu? otuz kırk elliden burası otuz mu çıktı? Evet. Şimdi gençler burada iki alfanın bütün trigonometrik değerleri var. Yani sinüs iki alfayı bulursunuz, tanjant iki alfayı bulursunuz, kotanjant iki alfayı, e, kosinüs iki alfayı falan bulursunuz. Sıkıntı yok. Bizden ne isteniyor? Buradaki alfa değerini de kullanaraktan x isteniyor. Ama burada alfanın karşısı ve komşusu var ya, tanjantı kullanacağız büyük ihtimalle. Yani sen tanjant iki alfayı, tanjant alfayı bulacak olursan tanjant alfa neye eşit arkadaşlar? kırk bölü x'e eşit. Tanjant alfayı bulursan olay bitti mi? Bitti. Hocam şu yolla yapacak, şu yolla yapacak olursak, şu yolla yapacak olursak burada tanjant iki alfayı yazayım. Tanjant iki alfa nedir? Ne bileyim hocam ben trigonometri mi gördük diyorsun içinden. Haklısın kardeşim. Buradan çözmemen lazım. Ama ben yine de yazayım. Aslında tanjant iki alfanın açılımı var ama e, tanjant A artı B'nin açılımı daha rahat bilindiği için buradan yazıyorum. E, tanjant alfa artı tanjant alfa, yani iki tanjant alfa bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant alfa, tanjant kare alfadan buradan tanjant alfayı bulursun. Çünkü tanjant iki alfa belli. Nedir tanjant iki alfa? dört bölü üç. Burada yaz dört bölü üçü. dört bölü üç eşittir iki tanjant alfa bölü bir eksi tanjant kare alfa deyip içler dışlar yap. Çarpanları ayırmadan çıkacak kardeşim cevap. Ama ben buradan yapmayacağım. Niye? Kardeşim geometrideyiz. Bir geometride yap da. Bak gün ışığı böyle böyleyken ne yapmış? iki alfalık açı yapmış. Gün ışığı biraz daha aşağı inmiş. Gün ışığı biraz daha aşağı inince ne olmuş arkadaşlar? Aşağı inince de hop şöyle bir açı yapmış arkadaşlar. Tam çizemedim. Şöyle aşağı insin. Tam böyle bir şey mi yapmış? Evet, buradaki şekilde de burası yapmış arkadaşlar. Şöyle yaptığımız zaman x derecelik açı yaptığı zaman, alfa derecelik açı yaptığı zaman burası ne olmuş? X olmuş. Bizden de x isteniyor. E hocam bak buraya iyi ki alfa yazdık. Bak aynı şekilde gösterdim size o soruyu. Gördün mü? Bak burası alfa, burası alfa. Aa ne var burada? İki iç açının toplam bir dış açı. Yani burası da alfa. Bak sen şu işe. İkiz kenar çıktı. elli ise burası da elli. Ve toplamda kaç çıktı arkadaşlar? Burası seksen çıktı. Zaten ben trigonometrideki çoğu soruyu geometriden yapmayı çok seviyorum. İşte bu yüzden arkadaşlar. Görüyorsunuz. Geometriden çok daha kolay bir şekilde çıkıyor cevap. O yüzden ileride de karşılaşacaksınız. Göreceksiniz ben de. Sinüs teoremi, kosinüs teoremi nefret ederim. Ha trigonometride anlatırım, o ayrı bir konu ama geometriden çözmeyi daha çok tercih ederim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, cevabımız böylelikle ne çıktı arkadaşlar? seksen çıktı. Yani cevap Ceyhan oldu arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre A C X kaçtır diye soruluyor arkadaşlar bize. Ne yapacağız? Vallahi yükseklik var. Çok güzel. Hoşuma gider. Hocam yükseklik benim için ayrı bir yeri vardır. Yükseklik aynı zamanda açıortaysa ya da aynı zamanda kenar ortaysa ne gelecek aklımıza? Ikizkenar. Bak yükseklik aynı zamanda açıortay, ne geldi aklına? Evet, aklına gelen başına gelsin. Ne geldi? Hocam yüksekliğin kollarında ikiz kenar oluyordu değil mi? Hemen ikizkenara tamamlayalım. Tabanı iki eşit parçada böldü.
İkizkenar üçgen oldu arkadaşlar bu. Çok güzel. dört, dokuz daha on üç. Kök on üç burası. Kök on üç burası yaptı. Hatta burası da kök on üç mü oldu gençler? Evet. Hatta burası da iki mi oldu? Aynen öyle. Şimdi bizden ne isteniyor? A C uzunluğu isteniyor. Bak sen şu işe. Hocam ben bunu nasıl bulacağım? Eyvah eyvah. Nasıl bulacağım? Çoğunluğunu şöyle yapıyor. Ya ben buraya alfa desem. E buradan ben şeyi bulurum. Sinüs alfayı bulurum. Sinüs alfa nedir? Karşı bölü hipotenüs. üç bölü kök on üç. Sonra ben burası da yüz seksen eksi alfadan. Sinüs yüz seksen eksi alfa da sinüs alfaya eşit zaten. Bir burada sinüs teoremi ya da kosinüs alfayı buradan iki bölü kök on üçü bulurum. Ee, kosinüs yüz seksen eksi alfa da eksi kosinüs alfaya eşit deyip bir de burada kosinüs teoremi yaparım. Olay bitti dersiniz. Ama ben buna karşıyım kardeşim. Yapmam. Ya zaten sinüs nedir? Karşı bölü hipotenüs. Ne var orada? Dik üçgen. Ya da kosinüs nedir? Komşu bölü hipotenüs. Ne var orada? Dik üçgen. Kardeşim dik üçgen zaten. Dik üçgenden çıkıyor bunlar da. O yüzden geometriyi kullan bence. E burada başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın şurada dikkat etmediniz mi hiç? Pisagor'dan bunları kök on üç kök on üç de bulduk. E tamam. Bence olay bitti. Aa hocam kök on üç kök on üç eşitlik varsa aklımıza ne gelir? Orta taban. Şimdi biz buna alışkınız. Evet. Orta taban çizeceğiz arkadaşlar. Orta taban çizerken ne yapacağız? Eşitliğin olduğu yere kaleminizi koydunuz. İki ihtimaliniz var. Ya sağa ya aşağı çizeceksiniz. Vallahi sağa çizersem ne oluyor arkadaşlar? üç ise üç bölü iki ile uğraşıyorum. Aşağı çizersem ne oluyor? Aşağı çizdiğim zaman da üç bölü iki ile uğraşıyorum. Yani çıkar. Kesinlikle cevap çıkar. Bölü iki ile de cevap çıkar. Hiç problem değil. Ama ben bölü ikileri sevmiyorum. İlk defa orta taban eşitliğin olduğu yerden çizince çıkmadı. Başka nasıl çizebilirim? Başka şu uçtan da çizebilirim. Şuradan şuna paralel çizdiğimde arkadaşlar şöyle. Bak en azından burası da doksan derece ya. iki ise burası dört oldu ve burası doksan derece. Ve aynı zamanda burası üç ise burası da üç müdür? Çünkü orta taban çizgisini böyle oluşturduk bu sefer. E iki iken dört oldu. üç iken üç oldu. Ve burada üç, dört, beş üçgeninden cevap beş çıktı. Kosinüs teoremiyle uğraş kardeşim, sen uğraş. Bak ben cevabı buldum bile. Cevap Denizli çıktı arkadaşım. A B C bir eşkenar üçgen. Hemen eşkenar üçgendeki yapılan hatayı biliyorsunuz. Ne? Açıları yazmıyorsunuz. Kenarların eşit olduğunu göstermiyorsunuz. Yaz kardeşim açıları. altmış, altmış, altmış. Tamam, burası da altmış. Şimdi tanjant alfa isteniyor. Bir de A D uzunluğu K iken B D uzunluğu iki K verilmiş. Arkadaşlar burası K iken burası iki K. Aslında burada oran isteniyor. En son tanjant alfa isteniyor. Bence direkt K iki K kafanızı karıştırmaktansa burada bire iki deseniz de olur. Oranlı sorularda öyle şey yapabilirsiniz. bir, B D uzunluğu da neymiş? iki. Şimdi yalnız böyle de ben alfaya ait bir dik üçgen oluşturmam lazım değil mi? Tanjant alfayı bulmaya çalışacağım. E, alfaya ait dik üçgen. Ya siz bir de eşkenar gördüğünüzde şunu yapıyorsunuz. Niye onu yapıyorsanız?
Ya eşkenar ezbere. Ya her konunun kendine has bir mantığı vardır. Oradaki mantığı oluşturur. Sen eşkenar gördüğün zaman eşkenara yoğunlaşıyorsun. Hocam bir yükseklik çizerim böyle. E tamam çiz. Eşkenarda yükseklik çizdin. Alfayı buradaki doğruyu bozdun mu? Bozdun kardeşim. Bir işine yaradı mı? Yaramadı. Sen burada trigonometri soruluyorsa trigonometrik değerler mantığında soru çözümüne ulaşman lazım. Mesela ben şöyle düşünüyorum. Tamam eşkenar üçgen açıları yazdım. Kenarların eşitliğini yazacağım şimdi. Dur. üç ise üç, üç diye yazacağım. Yazdım. Yazdım varsay. E sonra alfa. Ulan bana tanjant alfa isteniyorsa dik üçgen oluşturmam lazım. E dik üçgeni nasıl oluşturabilirim? Alfaya ait dik üçgen. Al kardeşim buradan bir dik çizerim. Olay bitti. Aha da bitti soru işte. A doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı bir bölü iki. bir bölü iki ile uğraşmak istemiyorum. O yüzden buraya iki diyorum. Buraya kaç diyorum? dört diyorum. Bakın burası iki, burası dört. Bir kenar kaç oldu? altı. Burası da altı. Şurası da altı. doksanın karşısı iki iken otuzun karşısı birdir. Dolayısıyla buraya beş kaldı. otuzun karşısı bir iken altmışın karşısı da kök üçtür. Bak buradaki dik üçgende tanjant alfa belli mi? Belli. Tanjant alfa nedir? Kök üç bölü beşe eşittir. Yani cevabımız böylelikle Akçay yaptı. Hangi konudaysan o mantığı, o konunun mantığını düşün. Unutma bunu. A B C ikizkenar üçgen. A B ile A C birbirine eşit verilmiş. Hocam bu bir ikizkenar üçgen verilmiş. Ya işte bak tanjant teta isteniliyor senden. Tanjant alfayı da beş vermiş. Ya kardeşim tanjant teta isteniliyor senden. Sen ne yapıyorsun? İkizkenar gördün ya. Hemen hocam ben tabanına ait yüksekliği çizeyim şöyle. Hop çizdim. Çıkar kardeşim çıkar. Doğru ama bak soruyu böyle kulağa böyle tutmak varken aha da böyle tutuyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Her konunun kendine göre mantığını kullan diyorum. Sana ne vermiş? Tanjant alfayı vermiş. Tamam. Ama tanjant teta'yı soruyor. Sen burada teta'yı bozdun. İlla diki böyle çizince tanjant alfaya ulaşıyorsun ama illa diki o şekilde mi çizebilirsin? Bak diki bu şekilde çizsen ne oluyor? Aa hocam diki bu şekilde çizince ne çıktı burada? Bak hem alfaya ait dik üçgen hem de teta'ya ait dik üçgen çıkmış oldu. Bitti gitti soru. Tanjant alfa beşmiş. Tanjant alfa beş, yani şurası beş bölü bir. Normalde beş K'ya K yazmam lazım ama en son sonuçta tanjant teta isteniliyor. Sıkıntı yok. E, hocam şu kenarla şu kenar birbirine eşit. E, o zaman ben buraya bir A dersem x kenarlığı kullanacağım. A artı bir ise burası da A artı bir oldu mu? Oldu. A Pisagor. Yap bakayım Pisagor'u. Hala buradan mı Pisagor yapıyorsun? Vah vah şarkısını söylüyorum. Yok. Yuh yuh şarkısını söylüyorum. A artı birin karesi eşittir A'nın karesi artı beşin karesi. İşlem işlem işlem. Kardeş beş var dik kenarda. beş varsa ne üçgendir? Ne üçgendir? beş, on iki, on üç. Evet hissettik çıktı. Buradan da çıkacak. A'yı buradan zaten on iki bulacaksın. beş, on iki, on üç. Şimdi bizden ne isteniyor? Tanjant teta isteniyor. Tanjant teta nedir? Karşı bölü komşu. Yani beş bölü on iki. Yani cevabımız Ceyhan çıktı.
Yukarıda verilere göre D H X kaç santimetredir diye soruluyor arkadaşlar bize. Ne yapacağız burada? Şimdi hocam yoğunlaşacağımız yer belli aslında. Ne var burada? X. X'e ait bir dik üçgen var mı? Var. Hocam burada ama hiçbir kenar yok. Başka dik üçgen var mı? Ya bu dik üçgene yoğunlaşacağım ya da şuradaki dik üçgene yoğunlaşacağım. İstediğiniz dik üçgene yoğunlaşabilirsiniz. Belki de ikisine birden yoğunlaşabilirsiniz. Bilmiyorum. E hocam ben buradaki sekizleri de kullanmak zorundayım. Bazı arkadaşlar şöyle diyebilir. Hocam bak aynı noktadan üç tane eşitlik çıkmış. Aa, burası çemberin merkezi olursa bizim çemberimiz şuradan geçer diyebilirsiniz. Şöyle bir çember çizebilirsiniz. Ya hoca ne saçmalıyorsun? Ne diyorsun sen? Ya olur mu böyle bir şey? Bak ben daha çemberi görmedim. Bana niye çemberden anlatıyorsun diyenlerinizi duyar gibiyim. Haklısın kardeşim. Çevrel çemberinden yapmayayım isterseniz bunu. Bu şekilde çemberden şey olmaz. Normalde bak buraya yoğunlaştım ya, bak şöyle yapacaktım. Ben bir noktadan çıkan üç eşitlik gördüğüm zaman tamam tecrübemden dolayı direkt bu çemberi çizerim. Aa, buradaki dik üçgene yoğunlaşacağım ya. Hocam buradaki dik üçgende burası alfa dersem, bak burası alfa ise gördüğü yer iki alfa. Hocam burası da merkez açıdan buraya da iki alfa deyip sonuca buradan devam ederdim. Ama ve lakin kardeşim çemberden yapmayayım ben bu soruyu. Dur bakayım. Ne yapayım peki? E hocam ben madem bu dik üçgene yoğunlaşacağım. Verilen bilgileri kullanıyorum bak farkındaysanız. Zaten zor soru. Niye zor soru? Verilen bilgiyi sen kullanmadığın için zor bir soru. Bakalım benim için zor bir soru mu olacak bu? Ben de bilmiyorum, ilk defa çözüyorum şimdi. Çevrel çemberinden çözmek belki de daha kolay olacaktı. E, hatta çevrel çember alan ilişkisini falan da kullanabilirdim belki. Neyse ben buraya yoğunlaştım. Dik üçgene yoğunlaştım. Arkadaş dik üçgen var burada. Alfa dedim. Niye? Ya ben buradaki e, alfayın herhangi bir şeyini, sinüsünü falan bulursam olay bitti. Çünkü bak alfanın karşısı ve hipotenüsü var burada. Değil mi? Ya da ne bileyim bu alfaya ait bir üçgen ya da alfa betalı bir üçgen benzerlik benzerlik de çıkabilir. Peki ne yapacağız hocam? Şuradaki ikizkenarlıkları kullanmam lazım. E ne yapayım? Başka yapacak bir şey yok. İkizkenarlıkları kullanmam lazım. Şuraya bir beta dersem. Hocam alfa artı beta ise bu ikizkenarlıkta bak burası da sekiz, burası da sekiz. Alfa artı beta ise burası da alfa artı beta mı? Evet. Hocam şununla da şu ikizkenar. Eyvallah. Hatta ben bunları böyle tırtıklayarak göstereyim. Hocam burası da sekiz. Hocam burası da sekiz. Hocam burası da sekiz. Şu ikizkenardan alfa artı beta alfa artı beta yazdım. Hocam burası beta ise burası da ne oldu? Beta oldu. Çok güzel. E başka ne yapayım? Ya burada iki tane açı yan yana geldi. İki iç açı bir dış açı yazabilirim. Hocam burası iki alfa artı beta oldu. Aa bak çok güzel oldu. Burada da iki iç açının toplam bir dış açı olacağından burası kesinlikle ama kesinlikle ne oldu arkadaşlar? iki alfa oldu. Çünkü beta ile neyi toplarsam iki alfa artı beta yapar? iki alfa artı beta yapar. Tabii ki iki alfayı. E hocam iki alfayı bulduk. Daha biraz önce çemberde de göstermiştim. Alfa ise iki alfa olur diye. Peki ben ne yapacağım? Madem ben burada iki alfayı buldum. Bak bu üçgene yoğunlaş. İkizkenar üçgen tabanda mevcut. İnsan olan ne yapar? Tabanına ait yükseklik çizer. Bak hiç buradaki ikizkenarda demedim. Soru beni buraya etti. Çünkü ben burada iki alfayı buldum. Bana da alfa lazım.
E o yüzden ben şuradan da dik çizip sonuç bulmaya çalışabilirdim. Ben buradan dik çizeceğim. Hop dikimi çizdim. Diki çizince ikizkenarda çizilen yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölecek. Aa hocam burası iki alfa ya. Burası da alfa, burası da alfa oldu. Süper bir şey. Bak buraya baktığım zaman alfa. Alfaya ait sinüs değeri belli. Sinüs alfa nedir gençler? Sarı üçgende. Hocam sinüs alfa sarı üçgende x bölü on iki. Peki sinüs alfa buradaki üçgende de belli mi gençler? Belli olmaz mı ya? Ne var burada? Karşısı ve hipotenüsü var. O da iki bölü sekize eşittir. E buradan sekiz x eşittir yirmi dört ise x de buradan kaç gelir? üç gelir. Mükemmel bir soru. Çözüm kolay değil mi gençler? Aslında şöyle baktığınız zaman kolay. Anladınız mı? Anladınız. Ama soru zor mu sizin için? Zor. Niye? Bak her zaman söylüyorum. Verilenlerin mantığını kullanmadığın sürece bu sorular senin için çok zor. O yüzden verilen her bir bilgiyi kullanmaya çalış. Ben buradaki dik üçgene yoğunlaşarak bu soruyu çözdüm. Belki bu dik üçgene yoğunlaşsaydım burası ım, alfa iken burası iki alfa olacaktı. O zaman bu dik üçgende ve bu dik üç, buradaki ikizkenar üçgende yükseklik çizecektim. O zaman da arkadaşlar bir farklı çözüm yöntemi de o olacaktı. Yeter ki sen verilenleri kullan, her zaman sonuca ulaşırsın. Bunu sakın ama sakın unutma. Evet, bu sorumuzun cevabı da böylelikle Denizli çıktı.